iki bin beyaz buhar jeneratörlü ütüm buhar üretmiyor. Ne yapabilirim? Prizin çalıştığını kontrol eder misiniz? Prize ait sigorta atmış olabilir. Ana sigortayı kontrol etmenizi öneririz. Ütünüzü fişe takmadan maksimum bir litre ya da minimum iki yüz elli mililitre su koyar mısınız? Öncelikle ütünüzü açık konuma getirir misiniz? Ürünün arka kısmında bulunan iki tuşa da basınız. Jeneratör kısmında bulunan buhar hazır ışığının yanmasını bekleyiniz. bir litre su koyduğunuzda sekiz dakika gibi bir sürede hazır hale gelir ve buhar hazır ışığı yanar. Ürününüze her on kullanımda ya da ayda bir kireç temizleme işlemi yapmanızı öneririz. Buhar jeneratörü sıcakken kesinlikle temizleme işlemi yapılmamalıdır. Kazan kapağı açılmadan önce ürünün iki saat soğuması beklenmelidir. Temizleme işlemi yapılırken kesinlikle ürün fişte takılı olmamalıdır. Kireç temizleme işlemi yapmadan önce ürünün iki saat boyunca soğumasını bekleyiniz. Soğuduktan sonra kapak saat yönünün tersine çevrilerek açılır. Kapak çıkarılır. İçindeki suyu boşalttıktan sonra ürünün içerisine tekrar beş yüz mililitre su konulur. Su koyulduktan sonra kazanın her yanına ulaşması için birkaç saniye çalkalanır. Çalkalama sonrasında su lavaboya boşaltılır. İşlem bir kez daha tekrar edilir ve kapak saat yönünde çevrilerek kapatılır. Kireç temizleme işlemi başarıyla gerçekleşmiştir. Bu kontroller sonrasında da sorun devam ediyorsa yetkili servis yönlendirilmesi için iletişim merkezimizi sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki kırk bir yirmi üç numaralı telefondan arayabilirsiniz. İyi kullanımlar dileriz.
Türkiye Vestelleniyor.